Venezuela bu sabah dengeleri sarsan bir krizle uyandı. Amerika Birleşik Devletleri ülkeye yönelik geniş çaplı bir askeri operasyon başlattığını açıkladı. Başkent Caracas'ta patlamalar ve hava saldırıları rapor edildi. A B D Başkanı Donald Trump, Venezuela Devlet Başkanı Nicolás Maduro ve eşinin yakalandığını ve ülke dışına çıkarıldığını duyurdu. Venezuela yönetimi bu durumu egemenliğe açık bir askeri müdahale olarak tanımladı ve ülkede olağanüstü hal ilan edildi. Bu kriz bir gecede ortaya çıkmadı. Aylar süren yaptırımlar ve petrol baskısı gerilimi tırmandırdı. Nitekim Donald Trump on sekiz Aralık iki bin yirmi beşte yaptığı bir açıklamada şu ifadeleri kullanmıştı: "Venezuela'da çok petrolümüz vardı. Şirketlerimizi oradan çıkardılar. Onları geri istiyoruz." Bugün yaşananlar bu sözlerden sonra gelen en sert kırılma olarak görülüyor ve dünya şu anda Venezuela'ya odaklanmış durumda.
Deepbrief sundu.